Yeni serime hepiniz hoş geldiniz. Serinin ismi başlıktan da gördüğünüz gibi şu sıralar ne oynuyorum? Bu seride ne olacak peki? Adı üstünde şu sıralar oynadığım oyunun görüşlerini sizlere söyleyeceğim. Türünü, aksiyonu, animasyonları, grafikleri, dinamiklerini sizlere aktarıp oynadığım oyunların sonunda sizlere puanlayacağım. Peki neden hikayeyle ilgili bir e, olayları söylemeyeceğim? Çünkü gençler bu oyunları sizler de oynayabilirsiniz illaki. Yani bir gün oynayabilirsiniz. O yüzden sizlere e, hiçbir şekilde hani hikaye spoiler vermeden ve hikayede ufak bir çıtlatmadan vermeden bile sizlere bu e, dediğim e, dinamiklerini söyleyeceğim. Hikaye hariç tabii ki. O yüzden hikayeyle ilgili spoiler olmayacak kesinlikle. İçiniz rahat olsun. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi de ihmal etmeyiniz. üç oyunu oynayıp videoda yer alacak bu arada. Onu da tekrardan söyleyeyim. Yani her e, seride üç tane oyunu oynadıktan sonra sizlere görüşlerimi söyleyeceğim. Ona göre hani alır mısınız almaz mısınız, sizlerin düşünceniz neler e, ne değildir diye yorumlarda birlikte konuşup tartışacağız zaten oyun hakkında. E, hani benim sevmediğim şeyleri siz sevebilirsiniz. Benim sevdiğim şeyleri siz sevmeyebilirsiniz. Hani bu tarz böyle yorumlayıp sizlerle birlikte e, sohbet kısmında, yani açıklama kısmında, e, yorumlar kısmında sizlerle tartışıp konuşacağız. Bu seri aslında bir nevi böyle oyun konuşmak serisi gibi falan düşünün. E, o yüzden hemen oynadığım oyunları, üç tane oyun belirlediğim oyunları sizlere aktarıp sunacağım yani. E, böyle de video bitmiş olacak. Hepiniz şimdiden şu sıralar ne oynayacağım serisine hoş geldiniz diyorum. Birinci bölümde başlıyoruz. Hadi bakalım oyunlarımıza geçelim, daha fazla sizleri fazla bekletmeyeyim. Bu arada sizlere gerçekten çok teşekkür etmem lazım. E, son üç videodur bayağı bir e, izlenme oldu ve çok da abone geldi. Yorumlarınızı da çok eksik etmediniz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten en azından videonun e, emeğinin karşılığını almış diyebilirim. Çünkü çok edit yapıyorum ve çok uğraşıyorum. Sizlere oyun önerisi yapıyorum. Bir o kadar da iki tane daha e, oyun önerisi, oyun önerisi videosu olacak ama tek bir videoda iki platformda indirim olacak. O yüzden e, takipte kalmayı unutmayın. Bildirimi açın, abone olursanız da çok mutlu olurum. E, yorumlarınızı tekrardan eksik etmeyin. Zaten herkese e, yorum yap, yani yorumlarınızı görüyorum ve kalp atıyorum ve cevaplıyorum elimden geldiğince. O yüzden yine bu videoda da güzel bir şekilde beğeni ve abone gelirse çok mutlu olurum. Hadi bakalım tekrardan geçelim oyunlarımıza. İlk oyunumuz The Evil Within. Oyunun varlığını Epic Games sayesinde öğrendim aslında. İki oyunu da verdi ve ben de e, seriye başladım birlikte. E, verdi dediğim Epic Games bunu ücretsiz olarak vermişti iki oyunu da. Ben ilk oyunu oynayıp sizlere sundum ve bitirdim şu an. Hikaye spoilerı kesinlikle yoktur bilginize. Oyunun türüne gelecek olursak önce onunla başlamak istiyorum. Üçüncü şahıs bakış açısından oynadığımız hayatta kalma ve korku oyunudur. Ben bu oyunu oynarken yer yer mide bulantısıyla yaşadım ve chapter chapter ne olacak ne bitecek diye, hani o duygusuyla o hikayesiyle ne olacak ne bitecek diye merakıyla bu oyunu bitirmiştim. on beş chapter'dan oluşuyor, evet. Her chapter ne olacak ne bitecek diye gerçekten çok meraklı bir şekilde girdiğim bir seri oldu. Hayatımda ilk defa duydum bu oyunu ama gerçekten oynarken çok iyi olduğunu gördüm. Evet, grafikleri biraz eski eski bir yapım fakat hiç sırıtmıyor. Mekanikleri falan güzel. E, boss fight'ları olsun, mekan çeşitliliği olsun, grafikleri eh diyecek kadar. E, konuşmaları ve animasyonları fena da değil. En azından e, Starfield gibi neyse kötü animasyonlara sahip değil ama her neyse şu anda konuya girmek istemiyorum. Ama en azından The Evil Within gerçekten hani e, Starfield'da taş çıkarabilecek bir oyun ve gerçekten Resident Evil benzerliğiyle de beni çok içine çekmiş oyunlardan bir tanesi oldu açıkçası. Oyunun bazı mekan ge- geçişleri de gerçekten çok iyi. Kaotik ortamlarda güzel ve aynı hep yerlere gitmiyorsunuz. Yani hep aynı yerlerde geçmiyor. Farklı mekanlara gidiyorsunuz ve gerçekten hepsinde benzer güzel bir şekilde e, kaotik ortamlarıyla sahip bir mekan geçişleri olmuş. Ama bir tane base yeri var ki sürekli silah ver, can yap, şunu yap, bunu geliştir. Yani e, nasıl desem yetenek ağaçlarını gidip e, bir mekana gidip orada oturup kendiniz geliştirebiliyorsunuz. Fakat o geliştirme ekranı da gerçekten kendine has bir geliştirme ekranı var yani. Bir koltuğa oturuyor işte o kafasını bir kasket geçiriyor. Sanki ben üzerinde deney yapıp da bir şeyler geliştiriyor ve e, elektrik veriyorlar beynine. Sanki öyle bir geliştirme falan yapıyor. Yani hafızasına kazıyor aslında bu e, yetenek ağacında geliştirdiğimiz olayları. Böyle bir e, şey yapmışlar yani geliştirme ağacı yapmışlar. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Ama her seferinde yetenek ağacı geliştirmek için e, hikayeden kopmanız o çok kötü bir şey işte. Hani bir mekana gidiyorsunuz, silah geliştiriyorsunuz. Ondan sonra işte can barınızı geliştiriyorsunuz. Yani onu mekana geliştirmeden de yapılabilirmiş aslında ama işte o birazcık ortamda e, huzurunu bozabiliyor yani. Çok güzel bir yere girmişsiniz mekana ama bir tane base yeri bulmuşsunuz. Oradan aynadan bir ışık geliyor. Ona yansıyıp oraya oturup yetenek geliştirip oradan sonrasını zaten kopuyorsunuz. O çok kötü bir şey işte. Bence yetenek ağacını bir yere gidip bir base'de oturup onu geliştirmek birazcık oyunun kaotik ortamını bozmuş diyebilirim yani. Heyecanını da birazcık e, dindiriyor. Yani o heyecanla asıl heyecanla gitmek daha mantıklı olurdu. Ama işte böyle bir şey yapmışlar. Bu biraz tek eleştirim, eleştireceğim konulardan bir tanesi de buydu. Ama şunu söyleyeyim, oynadıkça alışıyorsunuz. Chapter on beşe kadar zaten ilerliyor. İlla ki Chapter beş ve Chapter altıya doğru geldiğinizde bu mekaniğe alışacağınıza eminim. Silah çeşidi ve aksiyon kısmı da iyi bence. Yani loot ve cephane e, mantıklı bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten hani boss fight'larda çok iş yapacak. Yani altı patlar mermisi olsun, pompalı mermisi olsun bu tarz mermilere ve e, lootlara çok önem verin. E, çevrede bir tane de heykelcikler var. Onları vurdukça zaten base kısmına gittikçe böyle akıl hastanesi gibi bir yer var. Orada böyle hani morgun kapısı olur ya, böyle açılabilen bir yer var. Oraya gidip o anahtarı takarsanız ekstra bir daha bir item verebiliyor sizlere. E, haberinize bilginiz olsun. Bunları bir kontrol edin bakın yani oyun içindeki dinamikler ve lootlama sistemi de çok önemli. E, ve beni gerçekten çok sardı yani bu durum yani. En azından bir şeyleri uğraşmaya gayret ettirmeyi ve e, karakteri geliştirme hissiyatını çok iyi veren oyunlardan bir tanesi oldu. The Evil Within birinci oyunu. Kısacası oyunu ben yeni duydum. Yani duydum yani onu söyleyeyim. Duymama rağmen ve girdim, sevdim. Ee, yani incelemenin notu Metacritic'te P C'de altmış sekiz puan almış. Ee, PlayStation dörtte de yetmiş beş puan almış ama ben on üzerinden yedilik veriyorum ve ben P C'de oynadım. Ee, fena değil yani. Hani niye bu kadar düşük puan aldı hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten çok zevkli bir oyundu yani herhangi bir bug'la karşılaşmadım. Herhangi bir Ee, hani oyundan düşmedim, bir crash yemedim. Bilmiyorum yani optimizasyon bozukluğu da çok kötü değil. Yani en azından kötü ekran kartlarınızda bile oynayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Bana göre, bana göre güzel bir on sekiz saat, e, deneyimi yaşattı ve geçittirdi. Oyunu bitirdim. Çok sevdim. Sizler de bir göz atabilirsiniz. Epic Baba zaten bedava vermişti. Umarım sizler de alıp oynamışsınızdır. Eğer almadıysanız zaten şu an mega indirimlerde Evil Within, e, birinci ve ikinci oyunda alabilirsiniz, bilginize. Days Gone PlayStation dördün belki de devamı gelmeyecek bir oyun yapımı. Ki ben buna okeyim. Niye okeyim abi? Çünkü ben bu oyunu sevmedim. Niye sevmedim derseniz madde madde sizlere sıralamak isterim. Birincisi PlayStation dörtte çok kötü çalışıyor. Niye bu kadar çok kötü çalışıyor hiçbir fikrim yok. Sonuçta zaten ekskluzif bir oyunu yani. İlk Days Gone'da çıkmış bir oyun bu. PlayStation dört platformlarına çıkmış bir oyun. En az dört veya abartısız beş dakika yükleme ekranı sorunu var bu oyunda. Niyeyse onu da bilmiyorum ama çok oyundan koparıyor yani. Belli bir hikayeye gireceğim. Çok hevesliyim. Of lan ne güzel lan oyun, ne güzel başladı oyun falan diyorum. Bir bakıyorum beni oyundan koparıyor hevesimi. beş dakika yükleme ekranıyla falan bekliyorum. Yani bu birazcık beni çok sinirlendirdi. Evet, PlayStation dörtte yükleme ekranları sorunları çok fazla biliyorum herhangi bir oyunda. Fakat Days Gone'da abartısız çok fazla. beş dakika beklemek nedir ya? Yani beş dakikamı şu an oyunumun bekleme ekranıyla bekliyorum yani, anladın mı? Bekleme süresiyle bekliyorum. Bu birazcık çok kötü bir deneyim bence. Bilmiyorum yani sizin oyun akışınızı bozabilecek bir unsur bence. Ee, bu da birçok eleştiriler, eleştirilerden bir tanesi de buydu. Bir tek ben değil, diğer oyuncular da bundan çok, e, muzdarip ve çok rahatsız. Üçüncüsü de outpostları ele geçirme. Yani outpostları ele geçirmek bu kadar mı gereksiz, bu kadar mı çok uzun ve zahmetli olur abi? Yok oradaki benzin bidonunu al, yok şu yuvaları yok et, zombilerin yuvalarını yok et, yok şunu al, bunu yok et, şunu et, bunu et. Ya gerçekten yani Outpost'u ele geçireceğim, geliştireceğim. Karakterimi geliştirmek istiyorum. Ee, ama bunu da yapmak zorundayım. Fakat bunu yapmak için gerçekten yani uzun ve saçma bir şekilde olması gerekmiyordu. Ee, bunu gerçekten bana da çok kötü deneyim yaşattı. Ve çok övülen motor mekaniği olsun. Bana hiç hitap etmedi yani. Çok garip geldi, onu söyleyebilirim. Analogu döndürsem de dağlara taşlara benim rızam olmadan çarpıyor motor. Belki de P C'de klavye mouse'u daha iyi bir deneyim yaşayabilirim ama PlayStation dörtte kendisi hani ekskluzif olmasına rağmen kötü yani bana göre. Bana çok kötü geldi. Controller'la gerçekten sürmek çok eziyet ve, eee, çok kötü yani motor mekaniği hiç sevmedim. Ne de diyebilirsiniz bana bu arada. Tamam, PlayStation dörtte klavye mouse desteği var. O zaman öyle oyna, şöyle oyna, böyle oyna demeyin gençler. Tamam, ben P C'de de oynayabilirim. P C versiyonunda klavye mouse'a daha çok alışkınım. Orada oynayabilirim. Fakat ben bu oyunu PlayStation dörtte oynamak istedim. Yani asıl ana kaynağı, ana olan yerde PlayStation'da denemek istedim. Fakat analogla gerçekten çok kötü. Yani analog desteği sunuyorsa PlayStation dördün ana şeyi oysa, yani analogla, yani kontrolörle oynamamı istiyorsa ben de kontrolörle oynayacağım paşalar gibi PlayStation dörtte. Ama kontrolörle sen iyi bir hissiyat veremezsen bu motor mekaniğini ben nasıl övebilirim? Övemem tabii ki, çok kötü. Ama eminim P C versiyonunda klavye mouse oynayanlar şu an çok daha iyi oynuyordur. Ee, daha iyi motor mekaniği sahiptir ve iyi sürüyordur diye düşünüyorum. Ama ben kesinlikle PlayStation'da, e, motor mekaniğini hiç beğenmedim versiyonunda, en azından Days Gone'da. Neden, e, devam oyunu gelmediğini ben zaten buradan çok iyi anlıyorum. Metacritic puanında Days Gone'ı PlayStation dörtte yetmiş bir puan almış basın tarafından. sekiz nokta dörtte oyuncular tarafından çok sevilmiş. Evet, biliyorsunuz Metacritic, Metacritic'te böyle bir olay var. Hem basının puanları hem de kullanıcının bir puanları var. Kullanıcı yo-, yorumları gerçekten iyi fakat Ee, en azından hani düşük yerlere indi- indiğimde benim düşünceme sahip birileri var mı dedim. Evet var abi, yani diyorlar ki motor mekaniği gerçekten çok sıkıntılı. İşte outpostlar çok e, zor ele geçiriliyor. İşte zombiler gereksiz yere çok akın yapıyor falan filan. Hani bu tarz böyle çok eleştiriler var. Ama ben tabii ki oyuncu oyuncu dostlarımı çok sevdiğim için ve onların e, yorumları ve incelemeleri benim için çok değerli olduğu için sekiz nokta dördü niye acaba bu kadar çok verdiler diye düşündüm aslında. Ee, bir yine de şans vermek istediğim oyunlardan bir tanesi olacak Days Gone. Yine ilerleyen zamanlarda oynayabilirim. Belki yine incelemesini çekebilirim ayrı bir şekilde. Ama çok sevemedim şu an, yani benim için çok sınıfta kalmış bir oyun. Ee, evet, evet övülecek yerleri var mı? Var kesinlikle. Onu da söylemem lazım. Birincisi yüz animasyonları kesinlikle çok güzel. İki, grafikleri çok iyi. Üç, kaotik ortam ve e, grafiklere doku kalitesi gerçekten çok güzel. Ama o dediğim geri e, hani daha önceki dediklerimde kesinlikle sınıfta kaldı. Ee, yani çok kötü. Silah mekaniği de çok güzel bu arada. Çok yani taradığını hissedebiliyorsunuz. Zombilere vurduğunuz oradaki partiküllerin e, ne kadar parçalandığını ve vurduğunu hissettiriyor. Bu da çok güzel bir durum. E, sen niye beğenmedin derseniz abi hikaye başlangıcı güzeldi ama devam etmedi, işte onu diyorum. Bir de az önceki anlattıklarım yani bunlar beni çok içime çekmedi. Bildiğim böyle kusacak gibiydim ya. Çok sevemedim yani bu oyunu oynarken. Bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda belki P C'de şans verebilirim ama bundan sonra PlayStation dörtte kesinlikle Days Gone'a hiçbir şekilde yer vermeyeceğim. Yani niye devamı gelmediğini burada PlayStation markasına daha da çok saygı duydum. Artı yani niye bu oyunu sevebilirim? Niye bu oyun beni n- nerede tutabilir? Çok fazla spoiler vermeden bana da yorumlar kısmında söylerseniz gelin birlikte Days Gone'ı tartışalım yorumlar kısmında. Korku gerilim olan The Callisto Protocol yine sevmediğim üçüncü oyunu oldu. Çünkü biz bu oyunu Dead Space yapımcılarından yapıyor diye, o eski Dead Space benzerliğine dikkat çekiyor diye alıp oynayalım dedik. Ama grafikleri ve gerilimi dışında Dead Space hissiyatını bana vermedi açıkçası. Karakter gereksiz yere ölüyor. Etraf loot bulma olayı çok zor. Ki ben normal modda oynuyorum. Bakın normal modda oynuyorum yani. Hadi zor modda oynasam okey der. Ne silahlar damage vuruyor, ne çatışma yerleri çok iyi değil. Yani çok daracık yerlerde, dar sokaklarda kapışıyoruz bildiğin. Sağa sola zombi geliyor, akın ediyor gereksiz yere, bilemediğim bir şekilde. Ses bug'ı çok fazla. Açıkçası ben sevmedim yani. on üzerinden beş verdiğim bir oyun oldu. altmış dokuz puan almış zaten, e, Metacritic puanda da. Niye bu kadar çok sevilmediğini şu an benim, yani benim gibi oyuncular da çok iyi anlamış olabilir diye düşünüyorum. Tamamen fiyasko ve, e, yalnız değilmiş gibi en azından kendimi bunu hissettirmiş oldum altmış dokuz puan aldığı için Metacritic'te de. E, ben çok sevmedim. Yani benim o Dead Space eski havasını vermedi iki bin dokuz yapımı Dead Space'i. Ee, en azından o Isaac karakteri en azından Dead, Dead Space Remake'de çok güzel bir şekilde konuşuyordu. Ses tonu güzeldi ve o karakteri benimsemiştik. Ama o yani Callisto Protocol'deki herhangi bir şekilde ana karakterin ismini vermeyeceğim tabii ki, spoiler olmasın. Ee, hiçbir şekilde yani benim içine çekmedi. Hikaye başlangıcı çok karışıktı. Hani vuruş hissiyatı çok kötüydü. Hikaye ne oldu, ne bitti, neredeyiz biz falan diye düzgün bir şekilde hikaye sunumu E, iyi değildi. Yani bilmiyorum, çok karışık ve hayal kırıklığına uğradığım oyunlardan bir tanesi oldu Callisto Protocol. Ee, bu oyundan ben uzak uzak durmanızı tavsiye ederim. Ama bu tarz oyunlara ve hastasıysanız, çok seviyorsanız tabii ki oynayabilirsiniz. Ama benim düşüncem bu şekilde, Callisto Protocol'ü çok sevmedim açıkçası. iki buçuk üç saat bir deneyimlik var. Ee, fakat yani bilmiyorum, hikayesi beni hiç ilgimi çekmedi. Direkt uflayıp pufladım, kapattım. Karakterler ölmüyor abi yani. Anlamadım ki. İşte hastalıklı adamlar geliyor, zombiler benim üzerime. İşte vurmaya çalışıyorum, ölmüyor ki normal modda oynuyorum. Bakın tekrardan söylüyorum. Normal modda oynamama rağmen hiçbir şekilde ölmüyor yani karakter. Bir mermi şarjör boşalttım. Hiç mi ölmez abi? Hiçbir tepki vermez. Hadi en azından ayaklarını sıkayım dedim. Hani uzuvlarından vurayım, biraz hafifleteyim dedim bana saldırmasını. Ona bile bana mısın demiyor. Yani her türlü yine vurmaya çalışıyor. Bilmiyorum, bu oyun bir, bir şey eksiği vardı. Ne eksiği var bilmiyorum. Onu da siz yorumlarda tamamlarsınız diye düşünüyorum. Evet, videomuz bu kadardı gençler. Seriyi beğendiniz mi beğenmediniz mi lütfen yaza- yazarsanız sevinirim. Abone olarak ve like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize şimdiden çok iyi bakın ve yakında gelecek inceleme videosu ve e, oyun indirimlerden de haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. O yüzden bekliyorum sizlerinize güzel yorumlarınızda. Hadi bakalım, seriyi beğendiniz mi? Like'ınızla belli ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oyunlar hakkında güzelce yorumlarınızı da bekliyorum.